Neden insanda bu korkular var ve nasıl meydana geliyor? Önemli olan konu da bu.
Çok güzel.
Bendeki, bendeki olay, yıllarca bunu yaşayan birisi olarak, yani öyle bir durumdaydım ki mesela çimenleri yüksek olan bir ormanda yürürken, herhangi bir yerde giderken bunu belli etmez, gizler, saklamaya çalışırdım ama her an sanki bir yerde yılan çıkacak, sonra saldıracak ya da orada onunla karşılaşacağım, kötü olacak diye hep böyle diken üstünde derler. O şekilde öyle yerlerde dolaşırdım. Yani bu beni bayağı bir rahatsız edecek bir şekilde gelmişti. Bu çalışmalara başlayınca ya da bunun araştırmaya başladım. Neden bu böyle? Yani niye bunları yaşıyoruz? Ya burada birçok şeye karşılaşıyorsun, birçok öneriye karşılaşıyorsun, birçok e, tavsiyeye karşılaşıyorsun, birçok kitap var bu konular üzerine yazılı. Var da var da var. Ancak etkili bir sistem olabilmesi için bir şeyin nedir? O yaptığın çalışmayla bunun yok olması.
Kesinlikle hocam.
Yani bu, bu budur. Yani başka bir şey değildir. Kim ne anlatırsa anlatsın. Ben her şeyi dinlerim ya da okurum. O kitapları da okurum. Birçok kitabı da okudum. Birçok tavsiyeye de uydum filan ama kesin çözüm olmadı benim için onlar. O hep devam etti. Artarak devam etti hatta o korku. Ki ta bununla yüzleşmem gerektiğini anlayana kadar.